Bugün sizlerle birlikte biraz sağlıklı ilişkiler hakkında konuşuyor olacağız. Sağlıklı ilişki aslında bir kümeye benzetilebilir. Siz bu ilişkiye başladığınızda bir A kümesi olarak başlıyorsunuz, partneriniz de bir B kümesi olarak. Ve bu ilişkinin devam etmesi doğrultusunda yeni bir küme oluşuyor. Biz de buna kesişim kümesi adını veriyoruz. Yani C kümesi olarak devam ediyorsunuz. Ama bu sizin bir noktada hala A ve B olduğunuz ve o kümelerde de bulunmanız gerektiği gerçeğini değiştirmiyor. Yani ne demek istiyorum? Hayatınıza bir ilişkiye başladığınızda kaldığınız yerden devam edebiliyor olmanız, partneriniz tarafından sizin hayatınızın kabul görebiliyor olması gerekir. Ve bunun yanı sıra kendiniz olabilmelisiniz o ilişkinin içerisindeyken. Sevilmek için farklı biri olmaya ihtiyaç duymamalısınız. İlişkilerde fedakarlıklar vardır, değişimler vardır. Ancak bu sizden bir parça alıp götürmemeli, özveri doğrultusunda olmalı. O ilişkinin ihtiyacı olduğu için aslında bazı fedakarlıklar yapılmalı. Bir de bunun yanı sıra özür dileyebilmek çok önemli bir noktadır. Sorunlar her zaman vardır. İlişkilerde sorunlar hep olur. Ancak özür dileyebilmek, çözüme ulaşmasa bile karşınızdaki kişiyi dinlediğinizi, anladığınızı ve gönlünü almak istediğinizi gösteren bir eylemdir. Ancak bunu bir manipüle aracı olarak kullanmak bu ilişkiyi sağlıklı ilişkiden sağlıksız, toksik bir ilişkiye çevirebilir. Çünkü sizi manipüle etme ihtimali çok yüksektir.